Cemiyeti'ne üye olmasını hızlandıran gelişmeler aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. <coughs> Çok özür diliyorum. Dostlar, Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması biliyorsunuz 1932. Şimdi şöyle, Milletler Cemiyeti'nin kurulma kararı Wilson ilkelerinde alınır. Paris Barış Konferansı'nda kurulur. Cenevre merkezi olarak 1932 yılında da Türkiye buraya üye olur. Hatta bizim buradaki ilk temsilcimiz Cemal Hüsnü Taray'dır. Bu da harika bir soru olur. Dikkat edin. Bizim buraya üye olmamızı hızlandıran gelişme diyor. Bakalım. Musul sorunun çözülmesi. Yani Musul'da Türkiye 1926 Ankara Anlaşması ile çözer, geri adım atar ama bu Şeyh Said isyanından dolayı bu durum bizim İngiltere'de olan ilişkilerimizin normale dönmesine etkili olur. Yani bu cevap olur. Ama diğerlerine bakalım. İtalya ve Almanya'nın saldırgan tutumlar sergilemesi, bu bizim Milletler Cemiyeti'ne üye olmamızı hızlandırmaktan öte Boğazlar sorununu çözmemize etkili oldu. Yani Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanması. İtalya'nın Habeşistan işgali 1935 arkadaşlar. Biz zaten üye olmuştuk 32'de. Tabi sorunun çözülmesi. Bak bu da etkilidir. İşte bu sorunun böyle bir sıkıntısı var. Çünkü bu sorunun çözülmesiyle beraber Yunanistan Türkiye'nin Milletler Cemiyeti üyeliğini desteklemiştir. Ama şimdi şu da var. Yunanistan destekliyor ama o destekledi diye giremiyoruz tabii ki de. İngiltere'nin kabul etmesi lazım. Çünkü Milletler Cemiyeti'nde İngiltere lider devlet, yanlı politika izleyen bir kurum ve İngiltere son sözü söylüyor genelde. O yüzden A seçeneği daha mantıklı olur. Eğer A olmasaydı cevap Denizli'ye de gidebilirdi. Türkiye'nin dış borç yapılandırması Hoover moratoriumundan yararlanıyoruz. Bu da 1933'te oluyor. Zaten bunun olayla hiçbir alakası yok. Öyle olmasa bile Milletler Cemiyeti üyeliğine bu bilgiyi alamazsınız.